Oo, siftah zamanı. Ulan motorun sesi de çıkmıyor 25'lik Peugeot ya. Teyzeciğim çantayı ver teyzeciğim. Siftah zamanı teyzeciğim.
Ay, ay oğlum bırak.
Teyze.
Yakışıyor mu senin gibi adam oğlum, bırak.
Ne adamı teyze? Ben adam değilim ben. Doğru konuş, ağzını topla.
Oğlum şeytana uyma oğlum, şeytana uyma, bırak.
Teyzeciğim şeytana yaptıklarımı anlattım.
Oğlum bak.
Yapma be günahtır dedi. Ben de böyle bir kardeşim yani.
Oğlum bak, günah günah.
Ben bir cehennem odunuyum teyze tabi tabi.
Bırak çantayı, bırak oğlum.
Yalnız teyzeciğim Street Fighter'dan mı kaçtı teyze? Ne bu, dövüşeceğiz mi?
Oğlum bırak, içinde emekli maaşı var.
Bırak. Sal çantayı sal.
Oğlum bırak.
Aa, çanta bende kaldı. Hadi bakalım.
Ay senin Allah belanı gel.
<laughs> Motoru unuttu salak. Gerizekalı ya. Ben bunu okuturum. Bit pazarında okuturum ben bunu ya. <laughs> Teyze! Teyze! Aa, teyze motoru getir teyze! Yani dediğim gibi kardeşim teyze bordo dızcı çıktı. İnsanlık nereye gidiyor bilmiyorum ya. Kaç para diyor bu telefona?
2000 lira abi.
Aa 2000 çok. Almıyorum, çalıyorum. Hadi bakalım.